Kızım biraz yüksek konuş, sesin gelmiyor.
Oldu canım. Hoparlörü alayım istersen herkes duysun.
Ne dedin?
Hoparlörü alayım herkes duysun dedim.
Yo yo, ondan önce bir şey dedin.
Demedim bir şey.
Dedin.
Canım dedim.
E işte bak ne güzel, istedin mi söyleyebiliyormuşsun. Arada söylesene.
Ama sen oyuncak oynamayı sevmezsin ki.
Oyuncak oynamayı sevmem ama oyuncak açmayı hala çok seviyorum.
Çünkü senin içinde hala bir çocuk var.
Kesinlikle.
Bu videoyu izleyen kişi, şu an bir şeyler için üzülüyorsun biliyorum. Belki sahte bir dost, belki vefasız bir sevgili için. Unutma ki senin en büyük dostun da sevgilin de kendin. Başkaları için kendini bu kadar yıpratma artık. Unutma ki sen çok değerlisin.
Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Titreme o zaman karşımda. Adam gibi dur.
Yoksulluğum bile yok çünkü yoksun. Sonsuzluğumun içindeki sonsuz. Sensiz ne zenginim, sensiz ne yoksul. Olsan burada bile.
Bakıyorum da avucum kadar yüreği olmayanların kolum kadar dili çıkmış. Bizim arkamızdan kuyu kazmaya çalışmayın. Bizim önümüz zaten uçurum.
Merhabana merhaba, naber Celbus? İki güzel insan yolunu bulmuş. Cellat Buse herkese koymuş. Çekemeyen herkese karşı durmuş.
Öyle yan o zaman. Atma içine söyle. Yapma bana gönderme. Haydi bir cesaret ver. Söylesene sıkıyorsun suratıma. Görmedin mi çare?
Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var.
Ondan sonra o biriyle sevgili oldu. Sana baktığı gibi ona baktı. Seni sevdiği gibi onu sevdi. Senin elini tuttuğu gibi onun elini tuttu. Sana değer verdiği gibi ona değer verdi. Her akşam ona iyi geceler dedi. Her sabah ona günaydın dedi. Her gün onu mutlu etti. Onu mutlu ederken aklında hiç sen yoktun. Senin ne yaptığını bilmiyordu. Senin nasıl yerlerde oturduğunu, ne yaptığını hiçbir fikri yoktu. Ama ondan ayrıldı, sen gene ona git mi diyorsun?
Yok, dokunduğun her yerim acıyor şimdi, gidemezsin ki.
I wanna end me.
I wanna end me.
Dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben. O kadar.
Allah kabul.
Seni bana ayırdın, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsınız sesin.
Gidene üzülme. Sevseydi gitmezdi. Gelene sevinme. O da başkasından geldi be.
Keşke burada olsan. Keşke yanımızda olsan.
Ne biçim çay oğlum? Özür dilerim abi, kusura bakma.
Geri bas lan. Geri bas.
Aga ne oluyor aga?
Hiçbiri sevemedi yine ben gibi. Artık beklemeyeceksin efendilik.
Düşüyorum derinlere derinlere, yakıyorum gemileri gemileri.
Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin.
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim lan?
Ceroş.
Çöpe atacağım poşete yazık. Bir sigara yakacağım ateşe yazık.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize. Yorum morum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma
Bebeğim sen sap, ben sap. Yok mu WhatsApp?
Hello? Do you know who the fuck you're talking to? I don't think so. Bitch, I'm Doja.